Semra Güzel vekilimize düzenlenen kumpasta kadının siyasetteki yerine, kimliğine yapılan bir saldırıdır sevgili arkadaşlar. Semra vekilimizin dokunulmazlığının kaldırılması meselesi Kürtlerin ve kadınların muhalefetten dışlanması politikasıdır. Biz bunun farkındayız. Kürt kadınlarının ortak hakikatinin yok sayılmasıdır. Biz bunun farkındayız. Semra vekilimizin dokunulmazlığını kaldırmaya sizin parmaklarınızın gücü yetmez. Çünkü Semra Güzel halkın ve kadınların vekilidir, iradesidir. Evet, biz